Şimdi görüyorum ki Soğanlık lalesine, Soğanlık soğanına sahip çıkıyor. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz.
Ses az geliyor.
Ses geliyor mu? Şimdi geliyor mu?
Şimdi geliyor.
Peki muhtarım. Evet, 3 sene önce burada soğana başladığımızda, laleye başladığımızda çok az katılım vardı. Şimdi görüyoruz şu manzara Soğanlık halkının soğanla, lalesine sahip çıktığının güzel bir göstergesi. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Tarihini bilmeyen millet yok olmaya mahkumdur. Yerel yöneticiler de o kentin tarihini bilmek zorundadır. Soğanlık adı nereden geliyor dediğimizde insanlar nereden geldiğini bilmiyorlardır. Bu mıntıka 1676 yılında Çalık Ahmet Paşa'nın kurduğu bir mıntıkadır, bir yerleşim yeridir. Sonra Haseki Sultan rahatsızlanınca havası, suyu, her şeyle güzel olan buraya geliyor ve tedavi olmaya yerleşiyor. İşte Gümüşpınar merkezdeki çeşme, hamam, cami o nedenle kuruluyor. O caminin üstünde de Haseki Sultan'ın şeyini görebilirsiniz. Buradan kalkan o lale soğanı saraya gidiyor. Ve 1702 yılından 1720 yılına kadar bir devre ismini veriyor. Lale Devri. İşte o Lale Devri'nin bir tesadüf tabii. Lale Devri'nin sadrazamı da Nevşehirli Damat İbrahim Paşa. Hani belediye başkanınız da Nevşehirli ya. Bu laleyi keşfeden ne hikmetse ne Soğanlıklı oluyor ne İstanbullu, Nevşehirler soğan laleyi ortaya koyuyor. İşte o lale, saraydaki lale Hollandalı biri tarafından Hollanda'ya götürülüyor. Dünya onu Hollanda lalesi olarak tanıyor. Halbuki lalenin çıkış yeri burası. Onun için lalemize sahip çıkacağız. Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı lalelere de sahip çıkacağız. Ama onlar da bilecek ki o İstanbul'un simgesi olan lale Kartal Soğanlı'nın lalesidir. Bunu bildirmemiz lazım.